Bu ne?
Benim o. Melis, verir misin şunu?
Bakalım neymiş bu?
Verir misin onu Melis?
Hayır yani ne ki bu?
Melis, o kağıt Zeynep'in çantasından çıktı. Ver onu.
Hayır ne ki bu acaba?
Ya Melis, seni ilgilendirmez, ver dedim şunu.
Ege'ye.
Melis!
Ege'ye mi yazdın bunu?
Melis, ver şunu.
Ya Ege şunu okur musun? Hala aklı fikri sende. Ne yazıyor o kağıtta dedim.
Seni ilgilendirmez.
Ama seni ilgilendiriyor öyle mi?
Zeynep bana vermediğine göre beni de ilgilendirmiyor. Al Zeynep.
Teşekkür ederim.
Ne yazıyor dedim o kağıtta.
Asla öğrenemeyeceksin.
Derdin ne kızım senin ya? Ege benim nişanlım. Sen nasıl olur da benim nişanlıma bir şey yazabilirsin? Ne istiyorsun bizden? Hey sana diyorum ya, cevap versene. Ah!
Melis, gel biz bir hava alalım.
Ya hava falan almak istemiyorum. Burada ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ya benim nişanlıma mektup yazmak nedir ya?
Bunu çok daha önce yazmıştım ben.
İyi, oku o zaman ne yazdığını.
Okumayacağım.
Melis, o Zeynep'in özeli. Okumak istemiyorsa okumaz.
Ya sana yazmış ya sana. Benim nişanlıma mektup yazmış.
Melis, ben o mektubu yazdığımda siz daha nişanlı falan değildiniz.
Sevgiliydik yani. Ya sen benim sevgilime, benim sevgilim olan Ege'ye bu mektubu yazma cesaretini nereden bulabiliyorsun? İnsaf ya gerçekten. Sonra Melis neden delirdi?
Bak sen kabul etsen de etmesen de bizim Ege'yle bir geçmişimiz var, anladın mı? Bunu yok sayamayız, silemeyiz.
Öyle mi? Bir geçmişiniz var evet. Ama geleceğiniz olmayacak. Sen ister Ege'ye mektup yaz, istersen kitap yaz, istersen film çek. Ege'yle bir daha olmayacaksınız. Çünkü Ege artık benim.
Melis yeter. Bak bu tavırların gerçekten çok canımı sıkıyor.
Benim de canım sıkılıyor ama neye biliyor musun? Sen her seferinde Zeynep'le yolunu kesiştirecek bir şey buluyorsun. Bu da sana bıkmadan mektup yazmaya devam ediyor. Benim de canım bunlara sıkılıyor.
Sen sıkma canını Melis. Yaşa ilişkini mutlu mesut.
Bak benim burama kadar geldi şu an. Ben bu meseleyi babamla konuşacağım. Sen de babama okursun, anlatırsın o mektupta ne yazdığını.
Ha, başını ağrıttığım için özür dilerim. Ama bu iş bana hala şüpheli gibi geliyor. Özellikle de hırsızın çantandan hiçbir şey almaması. Sanki başka bir şeyin peşindeymiş gibi.
Neyin peşinde olabilir ki Ege?
Senin postacıdan aldığın rapor. Sonra da Bülent amcaya verdiğin Melis'in raporu. O olmasın.
Yani Melis'in intiharı oyun muydu diyorsun?
Bilmiyorum. İntihar numarası yaptığına inanmak istemiyorum. Ama bir taraftan kolye, bir taraftan rapor.
Selam. Oh, içeri sıcakmış ya. Yıldız tarhana çorbası yapmış da gel iç dedi. Onun için geldim.
Yani bence o kolye bu kolye değildi.
Öyle görünüyor. Neyse, ben artık gideyim.
Hı. Ege, bunu yalnız kaldığında oku lütfen. Okuduktan sonra yak lütfen. Melis'in eline geçmesin.
Tamam.
Hah, beceri timsali de geldi. Ya sen nasıl her şeyi eline yüzüne bulaştırabilirsin?
Sana da merhaba Melis'ciğim.
Selamlaşma faslını geçsek de acaba senin salaklığını mı konuşsak diyorum Ardacığım.
Melis, abartma.
Abartmayayım, öyle mi? Ya sen nasıl kolyeni düşürürsün?
Ya ne bileyim kızım ya, ben de anlamadım ki.
Ya sana haber vermesem her şey ortaya çıkacaktı.
Üf, tamam Melis ya, abartma. Allah Allah.
Ah, rahatlığa bak ya. Her şeyi mahvedecektin Arda. Bari en azından bir cüzdan müzdan alsaydın içinden. Ege bu kadar şüphelenmezdi.
Melis, tamam geçti işte, abartma. Şimdilik ucuz yırttık. Da bu Ege'nin bir şeylerden şüphelenmeyeceği anlamına gelmiyor tabii.
Merak etme. Gerisi bende. Ege kafese girdi. Bundan sonra çıkmasına asla izin vermem.
Hadi bakalım.
Ege'ye. Bu notu okuduğuna göre Melis'le yüzük taktığımız demektir. Sana kızmıyorum Ege. Melis'le nişanlandın diye içimde öfke yok. Çünkü sana evet deseydim bambaşka bir yerde olacaktık. Bütün bunların sorumlusu benim. Sana Melis'le mutluluklar dilerim.